Değerli esnaf kardeşlerim, benim ısrarla ve hayatımın içerisinde kendimi keşfettikten sonra ortak aklın ne kadar önemli ve insanları başarıya götürdüğünü anladığım ve bildiğim için bu enerjimi Korkuteli'nde yaşayan bütün esnaf kardeşlerimi ortak akılla hitap etmek, ortak karar alarak sonuca gitmektir. Benlik duygusunu yıkmak, sosyalleşmek için karşımızdaki insanın mesleği, eğitimi, kültürü, yaşadığı coğrafya ne olursa olsun onun da bir insan olduğunu, onun da düşünce ve fikirlerinin çok gerçekçi olduğunu anlatabilmesi için bu zeminleri hazırlamamız gerektiğine inanıyorum. Ortak akılla alınan bir karar insanların sosyalleşmesine, hayatın içinde var olma bilincini anlatır. Biz düşünce ve fikir olarak ötekileştirmeden, siyasallaştırmadan bütün esnaf ve sanatkar kardeşlerimizin yüreğini, aklını, sevgisini ortaya koyarak yönetebilmektir.